Kişilerin dijital sağlık karnesi olarak tanımlanan muayene ve sağlık bilgilerinin doktorları tarafından görüntülenebileceği E-NABIZ sistemi hayata geçiyor. Sistemle telefondan organ bağışı da mümkün olacak. Sağlık Bakanlığı ve Türk Telekom'un ortak projesiyle dijital sağlık karnesi sayesinde reçete bilgileri hasta ve doktorlar tarafından görüntülenebilecek, yüz, kalp ve diğer organlar bağışlanabilecek. E-Nabız uygulaması olarak bilinen sisteme internet üzerinden girilebileceği gibi iOS ve Android uygulamalarıyla da akıllı telefonlar aracılığıyla kullanılabilecek. Yara, döküntü gibi belirtilerin fotoğrafı çekilerek sistem üzerinden online olarak doktorlara gösterilebilecek. Acil durumlarda önemli hale gelen hasta bilgileri de sisteme yüklenebilecek. Hem hastanın hem doktorların aktif olarak kullanabileceği E-Nabız sayesinde alerjisi olanlar da bilgilerini sisteme yükleyerek olası bir ilaç alerjisinin de önüne geçilebilecek. Belirli aralıklarla ilaç kullanmak zorunda olan hastalar ise ilaç saatleri geldiğinde akıllı telefonlarına gelen bildirim sayesinde ilaç saatlerini takip edebilecek. Zorunlu olmayan ve sadece isteyen kişilerin bilgilerini girebileceği kriptolu sistem sayesinde hasta bilgileri üçüncü kişilerin eline geçemeyecek.